Ben artık gezinerek yapıyorum. Top Batın'da. Batın'ın ayakkabısı çıktı. Top Batın'da. Gördüğünüz gibi. Top Ömer Asaf'ta. Ömer Asaf. Ömer Asaf Batın'a attı. Batın. Batın güzel bir pas. Ömer Asaf. Kuzey burada gariban. Bir sigma hareket yap bize. Bize bir sigma hareketi yap. Lan sigma hareketi yap diyoruz oğlum. Sigmalar hareketini yap. Hadi sigmalar hareketini yap oğlum. Bak o el. El. El attı. Şut atamadı. Top Batın'da. <laughs> Batın şut çekiyor. Batın şut ve gol. Anne!
Kandırma
Tekrar var.
Kanka kandırma yaptım ben de. Kandırdım lan.
<laughs>
Kanka harbi kandırdım bu arada.
Abi sıcaktır kallık.
Dokunacağım bir şey yok.
Ne yapıyorsun lan? Ne var ne? Ne kum atıyorsun bana?
Abi Batu açık elime.
Abi sıcaktır. Abi sıcaktır. Kaldık bro.
Geç şuradan çekelim. Şuradan çek.
Gol mü?
Kanka şuraya otur bak şuraya.
Gol gol attı gol.
Evet oğlum orada daha iyi. Şuraya geç daha iyi ben.
Gol attı gol.
Kanka şuraya otur bak şuraya otur.
Gol attı gol.
Orada biraz daha yakın. on metre öteden çekiyorum kanka şuraya otur.
Abi sıcaktır. Kaldık bro.